Göç meselesi özellikle son yıllarda küresel bir olgu olarak tüm dünyanın gündemini meşgul ediyor. Her sene milyonlarca insan savaş, istikrarsızlık, terör, yoksulluk ve iklim değişikliğinin yol açtığı sıkıntılar sebebiyle doğdukları toprakları terk etmek zorunda kalıyor. Birleşmiş Milletler Uluslararası Göç Örgütü'nün verilerine göre şu an dünya genelinde iki yüz seksen bir milyondan fazla göçmen var. Göçmen işçi sayısı ise yüz altmış beş milyonun üzerinde. Son üç dört yıldaki savaşların da etkisiyle mülteci sayısı yüz yirmi milyona dayandı. Yine veriler her dakikada en az yirmi kişinin çatışma, zulüm ve terörden dolayı göç etmek mecburiyetinde kaldığını gösteriyor. Bakınız, dünya nüfusunun yüzde üç virgül altısı bugün göçmen olarak hayatını sürdürmeye çalışıyor. Savaşlar bitmedikçe, krizler çözülmedikçe, iklim değişikliğinin etkisi daha da derinleştikçe maalesef bu oranlar katlanarak artmaktadır.